Rakipsiz performans, gerçek fiyat, Kuntel. Buranın içinde bulunan konferans salonu, sergi salonu gibi bütün yerlerden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Ve bütün merkezine iman ettiğinizden dolayı çok, yani çok teşekkür ediyoruz. Bu çiçeği de bütün arkadaşlarımın adını size emanet etmek istiyorum. Bence çok mutlu olduk. Sağ olun. Tamam, sağ olun sıraya girdiler. <laughs> Samanyoluhaber.com Sadece gerçekten.